Düet yapamaz dediğin fenomen kim?
Şarkı çıkarmış birisi olması lazım değil mi?
Yo.
Düşünüyorum şu anda.
Bir aforizma çünkü bu.
En rezil şarkıyı kim çıkardı diye. Ya çoğu birbirinden rezil şeyler çıkardı da.
Evet. Hı hı.
Semih Varol'la yapmazdım herhalde ya. Semih'ten hiç hoşlanmıyorum.
Bu insanlar ne istiyor Semih Varol'dan?
Hoşlanmıyorum yani, bilmiyorum. Çok cringe buluyorum.
Tamam. Tamam. 5 puanı verdik cevap. Verdin yani neticede.
Teşekkürler.
Nereden gelsin?
Arama motoru.
Eda Sakız'a aşık oldu mu hiç?
Oldu. Evet.
Düşündün?
Gerek var mı diye düşündüm, oldum.
Ha. Yani bunu söylemeye gerek var mı diye dedim.
Evet.
Ha, anladım. Olduğun konusu net ama.
Hı hı.
Tamam. 2 puan da aldım buradan.
Moralim bozuldu.
<laughs> Aşık olduğun için.
<clears throat> Yani bir günde küsmedik işte.
Evet. Nereden gelsin? Güzel oldu.
<clears throat> Unutuyorum nereden gelsin hep. Arama motorundan alalım bir tane daha.
Arama motoru mu?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Emin miyim mi? Puan toplayamadım.
Evet. Şeyi de kaybettin.
Aa tamam. Arama motorunda emin değilim.
Çıkmaz sokaktan oradan
Çıkmaz sokak istiyorum.
Tamam.
çıkmaman lazım.
Evet evet evet.
<laughs> Oralardan çıkmam.
Çıkmazdan çıkmıyoruz daha.
Isındıralım o zaman ortalığı.
5 <laughs> puan hesaplıyorum cesur yürek olmak için. <laughs> Hadi kızıştıralım ortalığı.
Kızıştıralım.
Evet.
Bir şarkıya diss atacaksın diyelim.
Hı hı.
Bu Cellat'ın şarkısı mı Ceren Yaldız'ın şarkısı mı olurdu? Ve neden?
Ceren Yaldız'ın şarkısı olurdu.
Neden?
Neden? Çünkü şöyle söyleyeyim, yani Cellat'ın sesi çok güzel ve başarılı bu konuda. Yani Cellat'a diss atabileceğim bir şey olmazdı. Gerçekten başarılı yani bu konuda. Daha şarkı çıkarmadı ama çıkarırsa eminim en iyilerinden biri olacak yani TikTok'ta çıkmış şarkılardan. Yiğidi öldür hakkını yeme şimdi küs olsam da. Gerçekten sesi çok güzel.
Ceren'in güzel değil mi?
Yani Ceren'in o kadar değil yani. <laughs> Ama bak bir dakika, iki soru oluyor bu.
Eda'cığım ben
10 puan istiyorum buradan. Tamam, cevaplarım evet.
10 mu istiyorsun?
İki soru oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
İki soru oldu.
Sen bu bölüme
Ben çirkefim. <laughs>
gerçek, bu arada formatta şu var. Senin verdiğin cevaplarda cevap vermiş olman puan alacağın garanti etmiyor. Bizi ikna etmen lazım cevapla. Dolayısıyla ben o yüzden sorular soruyorum.
Tamam.
Yani buradan çok puan alamazsın. Çok şey değil mi? Şey konuştu yani. Bir şey varsa ortada birini seçiyorsan onu niye seçtin ve diğeri neden seçmiyorsun da anlamamız lazım. O yüzden Ceren'le ilgili sordum.
Cellat'ı seçmemin nedeni bu müzik alanında gerçekten çok çok başarılı yani. Çok başarılı.
Tamam, Ceren daha mı az başarılı?
Ceren başarısız değil ama Cellat'a nazaran daha az.
Tam mesela bu cevaplar <laughs> tam böyle olduğunu düşünüyorsan 5 verelim, verdi cevap neticede bir şey diyemeyiz burada. Ekstra alamazsın ama.
Ama verdim yani, açıkladım burada güzelce.
Eda konuşmamak üzerine gelmiş galiba buraya.
Biraz geri vitesle başladı ya, o şey oldu, etkiledi yani.
Çok onun bir yani
Ya bu yer yerinden oynasın beni şey yaptı biraz. İlk onunla girmeyecektim.
senin evet.
Isınarak gelecektim.
5'i verelim buradan.
Çok gönülsüz verdi şu an o beşi.
Nereden gelsin?
Çıkmaz sokaktan devam edelim.
Devam edelim. TikTok'ta en acımasız hamlen ne olmuştu bugüne kadar?
Ya açtığım yayında söylediklerimin hepsinin arkasındayım. Hepiniz hak ettiniz kime ne söylediysem.
Bak kime ne? O masada oturuyorsan Eda, bize bu soruya öyle bir cevap vereceksin ki diyeceğiz ki hakikaten ya olay. Hayır, konu var olan bir şey yani.
Tamam, Bilal Gras'a haksızlık ettiğimi düşündüm.
Kime?
Bilal Gras'a.
Neden?
Şimdi bizim bir tane <clears throat> Bilal Gras diye bir TikTok fenomeni var.
Evet, evet, evet.
Tamam mı? Beni onunla inanılmaz şipliyorlardı.
Evet.
Yani böyle hani bir şip var ya büyük.
Tamam. Evet.
O neredeyse onun kadar büyük bir şip yani kitlemiz vardı.
Tamam. Tamam.
İnanılmaz destekliyorlardı.
Tamam.
Ama arkadaştık yani.
Tamam.
Bir yıl falan bir süreç bu. Bir yıl boyunca falan gerçekten hani uğraştı benim için bir şeyler olsun diye.
Süper. Hı hı. Hı hı.
En son ben böyle bir yılın sonuna doğru dedim ki ya tamam ya hadi dedim yani bir deneyeyim yani dedim. Ne olacak ki kafasına girdim. <laughs>
Ee?
Dedim ki yani deneyeyim ne olacak ki ama o zamanlar ilişkim yoktu işte.
Tamam. O zaman da bir ilişki mi vardı? Ha.
Yani işte hayatımda kimse yoktu.
Buğrahan nereden çıktı? Ha.
Bir yıl boyunca hayatımda kimse yoktu, anladım.
Tamam.
Ve ben hep benim çevrem olsun, sosyal medya olsun inanılmaz bir baskı vardı üzerimde.
Tamam. Tamam.
Ol artık, ol artık, en yakın arkadaşlarım bile işte çocuk bir yıldır seni seviyor şöyle böyle falan. Yani ben diyordum ki arkadaşlar ben aşık olmak istiyorum. Hani ben aşık olduğum insanla olmak istiyorum falan.
Tamam.
Sonra bir yıl süreçte baktım aşkı da bulamadım.
E
Dedim ki yani deneyeyim dedim, neden olmasın dedim.
tam bunun Buğra'nı ben konumlandıramadım.
Tamam deneyeyim dedim, neden olmasın dedim.
Ha. Tamam. Tamam.
Ondan sonra normal konuşuyorduk.
Denedim.
Sonra ben bir şeylerini öğrendim falan filan.
Tamam.
Orada bir kendimi geri çektim. Hani deneyeyim dediğimiz zaten ikinci günü falan bir şeyler öğrendim.
Tamam.
Bir WhatsApp grubunda yazışmalarını falan.
Tamam.
Ondan sonra ben Sapanca'ya gittim.
Evet.
Yani o zaman böyle mental olarak çok kötü bir dönemdeydim. Herkes tatildeydi. Ben tek başımaydım. Ve anlatıyorum.
<laughs> Ateş basmaya başladı. Evet.
Burada detaylı anlatacağım çünkü diğerlerinde güzel cevaplar vermedim.
Evet. Evet.
Bu da programın bombası olsun o zaman.
Hı.
Sapanca'ya gittik. Orada ben Buğra'nla tanıştım.
Tamam. Ve
Gerçek duygularla yani.
aha, ve dolayısıyla diğerinden iletişimi bitirdin.
Yani ya iletişimim zaten iletişimimiz yoktu. Yazmıyordum çok böyle. Yazmıyordum, etmiyordum falan filan.
Sonra bu durumda patlayınca sen linçlenmiş mi oldun?
Yani o bir yayın açtı. <laughs> Bir yayın açtı.
Senin iyi.
Yani ben hayatımın lincini yedim. Hayatımda hiç böyle bir linç yememiştim.
Yalnız bomba ya.
Ama evet yani şimdi düşün o zamanlar mesela ya ne oluyor ben hani zaten söylemiştim yani ona açık açık.
Ha, açıklamadın onu. Aha.
Hani bak ben sana karşı bir şey beslemiyorum falan filan gibisinden.
Ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Ama hep bunu söylüyordum ona bir yıl boyunca.
Eda kusura bakma da tam hani yakınlaştırıp aynı zamanda yakınlaştırmayıp uzaklaştıran o kız profili var ya.
Nasıl yani?
İşte entry'ler olur ya yani abi hani ilgisi devam etsin diye yakın tutup neyi bil nereden bilmiyorsun nasıl anladın mı peki?
Ama bilmiyordum ki. Bilmiyordum. Nereden bilebilirim? Hayır, nereden bilebilirim? Tesadüfi tatile gidiyorum.
Yayın açınca anlamış oldun herhalde.
Yani ya tesadüfi tatile gidiyorum.
<laughs> Hı hı.
Tesadüfi rastgele bir çiftliğe gidiyorum ve orada bir adamla tanışıyorum. Anladın mı? Bu kader ki, bu benim önümüne geçebileceğim bir şey değildi yani.
Eda peki.
Kaderdi yani.
Pişman mısın?
Hayır, pişman değilim kesinlikle. Ama keşke hani bir anda sosyal medyaya atmak yerine ona ya hani Bilal, ben bir anda kimsenin hiçbir şekilde Buğra'nın varlığından haberi yok.
Sen sosyal medyada mı attın bunu? Ne yaptın? Hı.
Ben bir anda onunla birinci haftamıza direkt video attım. Direkt video attım. Çünkü o da görüyordu böyle sürekli şipliyorlardı falan filan. Onun da kafası karışıyordu. Direkt video attım ve o sosyal, yani düşünsene bir sabah uyanıyorsun bir bakıyorsun sevdiği insan başkasıyla video paylaşmış.
Orada anlamış.
Acımasızlık dediğim kısım tam olarak bu. Çok gereksiz fazla detay verdim. Başıma çok büyük dertler <laughs> açılacak galiba <laughs> ama bunun da üstü böyle kapanmıştı.
Anlatmış olduğun ilk kez ama. Anlatmış.
Anlatmış oldum ilk kez. Bir de benden dinleyin istedim arkadaşlar. Ama şey yani ikisi de çok iyi insanlar. Kötü hiçbir şekilde bir şey söylemiyorum. Acımasızlık dediğim kısım keşke ben deseydim yani kendim.
İsmi neydi?
Bilal.
Bilal. Bilal'e karşı hiçbir şey hissettin mi? Hı.
Beğeniyordum Bilal'i ama fazlası gerçekten yoktu biliyor musun?
Hı.
Olsaydı ben her türlü olmuştum onunla. Her türlü. Çünkü gerçekten beni seviyordu.
Teşekkür ederiz. Burada 10 mu 15 mi? 15. 15 alır.
Evet.
15 alırsın buradan ya.
Çünkü yani hayatımın olayını patlattım ben burada şu anda.
Yani <laughs> Eda sen de az değilmişsin ya.
<laughs> Ah aşk
<laughs>